Çiftlik Sevdam'dan herkese merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir, mutlu ve de sağlıklısınızdır hepimiz. Ben gayet iyiyim efendim. Ben Sevda. Sizlerle bugün daha farklı, daha özel bir video paylaşmak istiyorum. Benim takipçilerimin bildiği gibi uzunca bir tatile çıktım. Hem çok ihtiyacım vardı mental olarak böyle bir tatile. Çünkü çok uzun süre 1,5 yıl kadar işte ay takvimi bilgilerine devam ettiğim için tatil yapamamıştım. Hem de işte çalıştığım işim dolayısıyla çok yoruldum bu yıl ve böyle bir tatili hak ettiğimi düşündüm. Elbette ilk önce evdeki çiçeklerimi garantiye aldım. Bir arkadaşımdan sulamasını rica ettim. Çiçeklerimi garantiye aldıktan sonra köye gittik. Köyde işte aracımızı, işte oradaki ekipmanlarımızı, kamp ekipmanlarımızı toplamak üzere kampta köyde bir süre vakit geçirdik. Hazırlıklarımızı tamamladıktan sonra yollara düştük. Birazcık ilk önce böyle ön bilgiler vermek istiyorum görüntülere geçmeden önce sizlere. Elbette sizlerle paylaşmak istediğim burada esas ucuz bir tatilin aslında yapılabileceği, mümkün olabileceği. Bizler bu tatili sadece ama sadece benzin parasına çıkarmış olduk. Benzin parası da son derece yüksek elbette biliyorum ama yaklaşık neredeyse bir ayı geçkin bir tatil oldu bu. 1,5 aya yaklaştı. Bayram tatili de üstüne eklendi sonradan bize sürpriz yaparak bir şekilde. Bu esnada da işte yollarda en uygun şekilde bu tatilimizi gerçekleştirebildik. Nasıl olduğu, ne şekilde olduğunu videonun ilerleyen kısımlarında tek tek sizlere anlatıyorum. Ama elbette bir anda böyle uygun bir tatile çıkmak ekipman gerektiriyor. O ekipmanları da sağlamak, özellikle bugünlerde çok bir kere de yapabilmek, bunları sağlayabilmek çok mümkün değil, biliyorum. Ben yıllar içerisinde bu ekipmanları toparladım. O da bana çok büyük bir kolaylık sağladı. Beni bugünlerde işte bana bu neredeyse bedava tatili yaptırdı. Sizlere de tavsiye ederim. Herkes bu şekilde tatilini son derece uyguna getirebilir. Kendi aracımızın içerisinde, bizim aracımız bir karavan değil ama bir karavanın içinde, bir evin içinde her ne varsa ihtiyaç olarak ihtiyaç görülen, bizler bu ekipmanlara bir şekilde sahibiz. Pahalı olan ya da işte hazır olarak satın alınan pek çok şeyi yapabildiklerimizi biz kendimiz zihni sinir projelerimizle değişik şeyler yaparak kotarmaya çalışıyoruz. Hiç başka bir şey aramıyorum inanın. Doğada olmayı zaten çok fazla seviyorum. Börtünün böceğin içerisinde olmak kadar keyifli hiçbir şey yok deyip hemen ben tatile başlamak istiyorum. Görüntülerimize başlamak istiyorum. Ama ne zaman olsun? Hadi az sonra olsun.
Yola çıkmadan önce hazırlıklarımıza başladık. İlk önce arabamıza tabii ki iç dış temizlik yapmamız gerekiyordu. Arabanın içinde ne var ne çok her şeyi boşalttık. Sonra dünün marabası bugünün araba temizleyicisi şeklinde görev yapıyor. O dış temizliği, <laughs> dış temizlikle uğraşıyor. Ben iç temizlikle uğraşıyorum efendim. Şöyle ki.
Merhaba Çiftlik Sevdam'dan herkese selamlar. Arabamızı karavan yapmaya çalışıyoruz tatile çıkmak için. Şöyle dış yüzeyini temin göstermiş olduğu gibi biraz yıkadık, biraz temizlemeye çalıştık. Şimdi kabasını alacağız. Böyle güneş lekeleri olmasın, lekeleri olmasın diye kurulamaya çalışacağız. Böyle temizlemeye çalışıyoruz. Epeydir de yapmamıştık bunu yağmurlar sebebiyle. Zamanlı zamansız yağmurlar yağıyordu. Arabamızın iç mekanında günlük temizlikçi tuttuk. İşte ucuza geliyor. Haftada bir getireceğim artık bunu. <laughs>
Şimdi efendim bizim değişik değişik kostümlerimiz var Çiftlik Sevdam ekibi olarak biliyorsunuz. Bizler bir gün çiftçi olarak karşınıza çıkarız. Bir gün işte şoför oluruz, bir gün hemşire oluruz, bir gün doktor oluruz, bir gün aşçı oluruz. Bugün ikimiz iç dış araba yıkayıcısı <laughs> kostümlerimizleyiz. <laughs> Bir tatile hazırlanıyoruz. Sizlerle de aracın içerisinde özellikle benzinin bu fiyatları bulduğu şu günlerde arabanızla tatil nasıl yapabilirsiniz? Nasıl zihni sinir projeleriyle uzun uzun tatillere çıkabilirsiniz? Böylelikle pansiyona, otele, motele herhangi ücret ödemeden normalde evinizde harcadığınız rakamları tatil yerlerinde de sadece benzin parasına çıkarabileceğinizi göstermenin biz kendimizce yollarını yıllardır yaşıyoruz. Sizlerle de bunları zaman zaman bu şekilde paylaşmaya devam edeceğiz ilerlemeleri. O zaman şimdilik görüşmek üzere diyelim.
Şimdi arabanın içerisinde koltuklar vardı. Biraz evvel onları söktüm. 4 tane koltuğumuz vardı burada. Tamamen boşalttık. Öndeki koltukları da sökmek isterdim ama orada şoför <laughs> mahalli olduğu için yapamıyorum. Birinin arabayı kullanması <laughs> gerekiyor. O zaman daha güzel olabilirdi. Ama küçücük hatchback arabalarınızı bile bu şekilde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Minik çadırlarla destekleyerek, küçük brandalarla destekleyerek.
Bu da yaşandı ve test edildi. Daha evvel bir tane SUV arabamız vardı. O SUV'un içerisinde de gayet uzun tatiller yapabildik. Sadece gerekli bir takım ekipmanlara sahip olmanız gerekiyor.
Onu da kendimiz yaptık, satın almadık.
Elbette çoğunu kendimiz yaptık.
<laughs>
Öyle çok ciddi rakamlar işte karşılığında satın alınmış herhangi bir şey yok aslında. İşte dediğim gibi bunları böyle sizlerle ufak ufak paylaşacağız. Bir adet yılanımız var.
Şimdi açılan masaya hamak aldık. Hani o küçük çanta lavabo muydu?
Lavabo, evet, portatif lavabo.
Çanta lavabo yazıyor.
Çanta lavabo yaz, evet. Efendim şu anda arabanın hangi gözüne neleri koyduğumuzu listelerini yapıyoruz ki aradığımız zaman işte bir karanlıkta vesairede bir ani ulaşmamız gereken bir durumda ulaşabilelim diye hepsinin işte belli bir yerini olmasını sağlamaya gayret ediyoruz.
Lavabo. 2 zamanı yağ, araç yağı.
Sabah tatil için yola çıktık ama sabah çıkmadık. Gece abidik gubidik bir saatte çıktık. Sonra başımıza şöyle bir şey geldi. Tam çevre yolundayken lastik bu şekilde yarıldı maalesef. <laughs> O yüzden tatil <laughs> şimdilik lastikçide devam ediyor. Ama şekerim ne gam, hiç sıkıntı yok. İşte şu ev hali, kusura bakmayacaksınız artık.
Merhaba, nasılsınız?
Şimdi
Biz iyiyiz. Tatil için yola çıktık. Sabahın 3'ünde. Ondan sonra tabii daha yola çıkar çıkmaz lastiğimiz patladı. Sürpriz yaptı bize. Böylece çekiciyle geri gelmek zorunda kaldık. Lastiklerimizi değiştirdik. İşte erkenden yola çıkarız, güzel bir yer buluruz diye hayal ediyorduk. Sonra Çine'ye geçerken de orada köftecilerde kavurma ya da çöp şiş falan yeriz diye düşünüyorduk. Tabii hayaller böyleydi de gerçekler bunlar.
çünkü neden biliyor musunuz? 4 tane lastik almak zorunda kaldık. <laughs> O yüzden de simite kaldık.
Şimdi gevrek peynir, bir de çok pahalı bir meyve suyu.
<laughs> Evet, böyle yani <laughs> artık bu koşullarda tatil yapmayı planlıyoruz. <laughs> Aynen.
Olsun, hala mutluyuz. Kimse keyfimizi bozamaz.
Aynen. Sarsala koyuna geldik şimdi. Bakalım burada konaklayabilecek miyiz? Kalabileceğimiz bir yer olacak mı acaba? Şöyle yakınlaştırmayı deniyorum. Şöyle şuralarda böyle kendimize göre keyifli bir yer bulabiliriz belki diye ümit ediyorum. Umarım buluruz. Evet, çok hoş, çok güzel bir yer.
Ya yanınızda böyle işte hilti <laughs> şey <laughs> ne o?
Ben kimseyi mağdur etmem.
<laughs>
Benimle kamp yapan yaşadı.
<laughs> Hilti, bazuka, <laughs> uzak şey, füze savar. Şu şöyle araç çadırımız. Bagaj kapağı kalkıp üzerine giydiriyoruz. Şöyle deniz ve yelken manzaramız var. Daha ama burayı keşfetmedik. Burası Kocagöl galiba diye geçiyor adı yanılmıyorsam. Sarsala Koyu'dan ayrıldık şimdi. Sarsala Koyu'ndan çıktık. Şöyle 2 kilometre çok aşırı virajlı bir yol kat ediyoruz. Zaman zaman yol aşırı daralıyor. İki aracın geçmesi bayağı zorlaşıyor. Karşıdan araçlar <laughs> geliyor. Şoför yürü istersen ufaktan. Burası geniş olan kısımlar artık. Biraz daha az evvel bayağı böyle Survivor tadında anlar yaşadık. Bir tane traktör geldi çünkü denk gele gele bize.
Baksana şu adanın güzelliğine.
Hani bakayım ada alalım.
Şu adayı alalım mesela. Tam bizlik.
Şurada bakın şöyle bir ada var. Evet, güzel ada. Bir ada sever olarak ben. Bakalım bundan sonra yollar bizi nerelere çıkaracak. Merhaba. Zihni sinir projeleriyle yine karşınızdayız. Sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Bir yandan tatil yapıyoruz, bir yandan da bu bilgileri sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Efendim bir adet şöyle sineklik aldık. Az evvel diktim. Ben de daha henüz denemedim. Bakalım ne çıkacak bilmiyorum. Şöyle araca bir sineklik icat ettik. Şöyle sizle birlikteyken burada ilk denemesini şimdi yapıyorum. Umarım olur. <laughs> Oldu. Şunu atlatabiliriz de orada. Neden? Şahane dikiş dikiyorum çünkü. Çok güzel dikiş dikiyorum gördüğünüz gibi <laughs> buralar böyle. Ama canım elbette öyle şey değil.
Onu içeri katlayalım. Böyle katlayalım içeri, kapatalım araba.
Böyle yapacağız. Şu şekil. Şöyle iki yanından ölçülerini aldık kapının. İki yandan diktik. Şöyle kullandığımız zaman Bakın çift taraflı böyle bir sineklik elde etmiş oldum. İşte bu kadar. Aracınızla işte uygun tatil nasıl yapılırın yollarını paylaşmaya devam ediyoruz. Efendim çok fazla soru geliyor. Araçta uzun süre kaldığınız zaman ne şekilde işte suyunuzu soğuk tutuyorsunuz, yiyeceklerinizi, etlerinizi nasıl saklıyorsunuz diye. Şöyle ki saklıyoruz. Şöyle köpük kutularımız var. Bakın bu köpük kutunun şu kenarları daha incedir ama ecza için olan, eczacılıkta kullanılan, işte içinde aşıların geldiği soğuk zincir için kullanılan köpükler bakın daha kalın oluyorlar bunlar. Bunların içerisinde şu gördüğünüz buzumuzu Teoman Bey sizden rica edelim. <laughs> Sizin için hazırlamış olduğumuz şöyle kırpık buzlar.
Kırpık buz.
Aslında küp buzlar oluyordu eskiden, buluyorduk. Onlar çok çok daha uzun süreli gidiyorlardı. Fakat maalesef artık son zamanlarda, son birkaç yıldır o kalıp buzları bulamıyoruz. O yüzden de böyle kırpık buzlarla tabii daha çabuk eriyorlar. Yaklaşık işte böyle iyi korunaklı bir köpüğün içerisinde bizi 4 gün civarında, 3-4 gün en az, çok sıcak hava bile olsa buzlar erise de su içerisindeki su soğuk kalmaya devam ediyor. Bu şekilde böyle buzlarla daha sonra içlerine etlerimizi içlerine işte koyuyoruz. Şöyle diyelim. Şöyle koyarak bunları da işte gömüyoruz. Üstlerine tekrar ekliyoruz. Ben şöyle size içeride de diğer şeyi göstereyim. Şu da diğer buz kutumuz. Bu buz kutumuzda bakın yine aynı şekilde kalın buz kutularından birisi. Bu biraz büyükçe bir şey kutu. Kapağının da içerisindeki derinlik çok fazla olduğu için içine her türlü şişenin girmesine olanak tanıyor. Bu da böylelikle bizim işte içki, yani içki derken işte <laughs> içeceklerimizi içinde sakladığımız buzdolabımız olarak kullanmış oluyoruz. Bu şekilde şimdi sizlerden minik bir müsaade isteyip şu etlerimizi bozulmadan hemen buzlarımızda erimeden kapaklarını derhal kapatmak durumundayız çünkü. Görüşmek üzere.
Her şeyi ben düşünüyorum. Şimdi çok güzel bir yere geldik. Merhaba. Harika bakir bir yer. Çok güzel. Hiç kalabalık değil. Hiçbir tesis yok. Muazzam. Birkaç çift var. Onlar da karavancılar. Birkaç da yabancı turist arkadaşımız var. Topu topu 10 kişi bile değiliz burada. Çok
Şimdi biz ne yapacağız?
Şimdi minibüsümüzü kullanılır hale getireceğiz. Karavan yapacağız.
Arka çadırımızı kuruyoruz şimdi. Hemen şöyle ki bakın
Evet. Şöyle rahatlıkla kurabileceğimiz,
ben şöyle tek elle
hemen şöyle şurasına yapıyoruz.
şunu şöyle geçirdik miydi?
Tabii ki.
Konu budur. Şöyle hemen geri gidiyorum.
Sonra burası bizim ayakta durabildiğimiz,
Ayakta duruyoruz, işte soyunuyoruz, giyiniyoruz, rüzgardan kaçıyoruz, yemek yapıyoruz.
rüzgarda yemek yapabiliyoruz.
Bizim böyle bir,
Hatta yağmur yağdığında içeri saklanabiliyoruz bile.
evet, içinde iki kişi rahatlıkla masa ile birlikte oturabiliyoruz. Yağmur da içeriye girmiyor eğer böyle korkunç böyle bardaktan boşanırcasına bir yağmur yok ise. Bu çadırda aracın bagajı yukarı doğru kalktığı için tabii çok büyük hayat kurtarıcı bir şey olarak hayata geçmiş oldu. Bakın şöyle içeride koskocaman bir alan elde etmiş oluyoruz. Şimdi Teo yere çivilerini çakacak bunun. Ondan sonra da kullanıma geçecek burası. Çok güzel bir koy bulduk. Burada birkaç gece geceledik. Şahane bir yer. Galiba yeni gözdelerimizden bir tanesi haline geldi ve hemen birinci sırayı aldı burası. Enfes bir yerdi. Deniz şahane. Çocuklar için çok uygun olmadığından dolayı da çok fazla çocuklu aile de gelmiyor buraya. Karavancılar, çadırcılar geliyorlar daha ziyade. Diğer günübirlik gelenler de işte denize girip hemen tekrar ayrılıyorlar buradan. O yüzden biz burayı çok ama çok sevdik. Evet, zihni sinir projelerimizden bir tanesi de bu suyumuzu sıcak olarak kullanmamıza imkan tanıyor. Aslında bunu galiba Teo çok daha iyi anlatacak. Bildiğiniz kaynar su elde ettik. Teoman Beyciğim, anlatır mısınız? Yardımcı olunuz lütfen.
Merhaba. Bu normalde piyasada satılan 12 voltluk bir su pompası damacanalar için üretilmiş. Tabii biz onu elektrik alamadığımız için trafosunu iptal edip direkt 12 voltluk bir bataryayla bu şekilde faaliyet göstermesini sağladık. Böylece damacana 7-8 tane damacana boşalana kadar rahatlıkla Kullanabiliyoruz. İnternetten de küçük bir portable shower denilen şu duşluklardan sipariş ettik. Bunun da şu küçük delikleri olduğu için böyle bir dakika aktığı zaman dahi neredeyse bir bardak su dolduruyor. Bu sebeple
Çok az su tüketimi yapıyor. O da bizim çok fazla işimize geliyor. Normalde bu şeylerin, pompaların işte pillileri de var, elektriklileri de var biliyorsunuz. Fakat biz bunu bu şekilde kullandığımız takdirde bu duş gayet güzel şey yapmış oluyor, yetmiş oluyor bize.
2 kişi, 3 kişi duş alabiliyoruz.
Duşumuzu alabiliyoruz, işte bulaşıklarımızı yıkayabiliyoruz, bir sürü bir sürü bir şeyler yapabiliyoruz. Evet, zihni sinir projelerimizden bir tanesi de buydu efendim.
Buydu. Evet, buydu. İşte öyle.
Say hello.
Sevgilimin masaj saati. Öyle. Kimse aramıza giremez.
El sallayın.
Evet, işte böyle bir tatil geçirdik biz. Sizlerle bu bilgilerimi, tecrübelerimi paylaşmak istedim. Umarım sizler de beğenirsiniz ve de işinize yarar diye düşünüyorum. Dilerim memnun kalırsınız videodan. Evet, biraz uzun olduğunu biliyorum. Buraya kadar seyrettiyseniz eğer eminim pek çok şeyle ilgili fikir sahibi olmuşsunuzdur. Bu tatil gerçekten özellikle ülkenin bu günlerinde hem bize çok iyi geldi hem de çok ucuza mal olması sebebiyle çok işimizi gördü. Neden benzin parasına sadece çıktı diyecek olursanız, sadece aracımıza benzinimizi koyduk. Zaten şöyle düşünün lütfen, bir ay içerisinde evimizde işte yine o yiyecekleri alacaktık, o alışverişleri yapacaktık. İşte yiyecek içecek alışverişlerimizi de daha konsantre bir şekilde toparladım. Bir ay öncesinde başladım o yiyecekleri almaya.
Oradayken daha hazır yiyeceklere yöneldik. Zaman zaman bazı koylardan kovulduk. Zaman zaman bayram nedeniyle özellikle bazı koylarda yangınların başlaması sebebiyle de jandarma koyların girişlerini kapattı. Bazı koylara giremedik. Zorlandığımız anlar oldu ama bir şekilde yine de çözdük. Bunun haricinde sizlerle paylaşmak istediğim en önemli şeylerden de bir tanesi, dediğim gibi evin içerisinde normal koşullarda yaşıyor olsaydık işte elektrik kullanacaktık, işte şofbeni açacaktık, ne bileyim doğalgaz gidecekti, ocak kullanacaktık. Bunların hiçbirisine ekstradan paralar ödememiş olduk aslında. Elektrik faturasını aslında bu seyahate aktardığımızı düşünüyorum bir şekilde. Sadece burada ekstra gider diyebileceğim, hani normal koşullarda kendi evimde almayacağım şeyler neydi? Buz alıyorduk sadece, çünkü aracımızda herhangi bir işte soğutucu olmadığı için buza ihtiyacımız vardı ama buz konusunu da işte 3-4 günde bir yenileyerek çözebiliyoruz zaten. Onun haricinde de başka herhangi bir şeye ihtiyacımız olmadı. Geri kalan her şey işte insanların evlerinde zaten harcadıkları rakamlardı. O yüzden de bu tatil son derece uygun bir fiyata çıkmış oldu. Hiçbir kamp yerinde kalmadık. Hiçbir kamp yerine işte çadır ya da karavan parası ödememiş olduk. Doğayla iç içeydik, denizin dibindeydik. Cırcır böceklerinin senfonisi altında şahane ve çok güzel bir tatil olduğunu düşünüyorum. En azından ben çok keyif aldım, çok sevdiğim bir şey yaptım çünkü. Evet, bizlerden bu haftalık bu kadar. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Lütfen abone olmayı, abone oldurmayı unutmayınız. Desteklerinizle büyüyoruz çünkü. Hepinize şimdiden çok ama çok teşekkür ediyorum efendim. Önümüzdeki hafta başka bir konuyla ya da konukla buluşmak üzere. Hoşça kalın.